Adım Muhammed, soyadım Tuna. Aslen Ankaralıyım. Yenimahalle Yuvaköylüyüm. İşte hayvanlar, köpekler daha çok ilgi alanım. 6 tane köpeğim var. İşte her gün ilgileniyorum bunlarla. Kuş merakım var. Güvercin, bıldırcın, keklik, sülün. Değişik süs tavuklarımız var. Asıl mesleğim minibüs şoförü. Dolmuşumuz var, onunla çalışıyorum. Boş vakitlerimde bunlarla işte vakit geçiriyorum. Bir nevi işte işin stresini atıyoruz. Ne diyor oradan ya?
İnsanlarla uğraşmak yerine bunlar daha benim ilgim.
Seninle uğraşamıyoruz ki biz, insanları bırak.
Havanı bastırayım. Onları söyle oğlum, tutuk kaldın ya.
Allah Allah.
Biraz daha
El kol atıyor oradan bir şeyler diyor da anlamıyorum ki.
diyorlar.
Yani. O ne? He, böyle havadan gofret geliyor, yiyoruz falan. Zeus. Rottweiler cinsi. Erkeğin adı Zeus. 2,5 yaşında. Dişi Ena. Gel kızım. Şu an kızanda çiftleşecekler. Bu da Yıldız. Dişi. 3 yaşında. Bir rahmetli annemin akrabası bir avukat vardı. Apartmandan düştü, vefat etti. Onun köpeği bir kazandığı davadan dolayı bir Sivaslı iş adamı hediye etmişti. Şu an biz bakıyoruz. Şimdi buradaki tavuklar karışık cinsler var. Şöyle Brahma dedikleri cinsler var. Kökenleri nere bilmiyorum. Birçoğunu biz kendi kuluçka makinamızdan çıkartıp büyüttük. Tabi dışarıdan aldığımız normal yumurta tavukları da var. Şurada işte makineden çıkan civcivlerimiz var.
Bunlar güvercinlerim. Şimdi bunlara büyük yeni bir kafes yapıyoruz. Bıldırcınlarım var. Bir yan kafeste sülünler var. Kırmızı altın sülün. İki dişisi bir erkeği var. Vallahi bunların bir özelliği yok aslında, bunlar görsel. İnsanlar daha çok görüntüsü için besliyor. Aslen kökenleri herhalde yanlış bilmiyorsam Japonya diye biliyorum. İşte bahçede çayımı demliyorum, mangalımı yakıyorum. Orada oturup bunları izlemek hoşuma gidiyor. Şimdi yumurtlama dönemleri başlıyor. Kafeslerini kendim yaptım. Malzemeyi aldım. Kendim burada birleştirdim. Bu şekilde bir kafesler yaptım işte. Her gün sabah geliyorum. Bunların yemliklerine yemlerini koyuyorum. Sularını tazeliyorum. Bakılması gereken bakım ihtiyacı olan varsa onlara bakıyorum. Böyle bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.